Merhaba arkadaşlar. Bugün size mod tanıtımlarıyla devam ediyoruz. Bu seferki modumuz kılıç modu. Ben de sizinle birlikte indireceğim. Bu modun ismi arkadaşlar Mo Sword Mod. Gördüğünüz gibi buradan install'a basıyoruz. Yükleniyor. Bu yüklendikten sonra bunu import ediyoruz. Şu şekilde. İki kez çıkabiliyor, önemli değil. Sonra Block Launcher'a giriyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki tornavida işaretine basıp ikinciye basıp bunların hepsini enable yapıyoruz. Ben bunu silip enable yaptıktan sonra hepsini. Şimdi arkadaşlar modumuz açık, bir çıkıp yeniden girelim. Şu anda kılıç modumuz açık. Gördüğünüz gibi. Bütün kılıçları size olabildiğince tanıtmaya çalışacağım. Hemen kılıçlarımıza gidelim. Arkadaşlar bunlar bende kılıç olarak gözükmüyor ama herhalde bir süre sonra gözükür. Hatta buraya zombi pigmen koyalım, onu sonra tanıtalım. Zombi pigmenimizi koyuyoruz. Bu arkadaşlar ne yapıyor diye sorarsanız bu kılıç vurduğunuz anda patlatıyor her tarafı. Vuramıyorum tabi. Gördüğünüz gibi ya mahvetti ortalığı. Harika bir kılıç. Diğer kılıcımıza geçelim. Arkadaşlarınızla server açıp trolleyebilirsiniz. Bu Minecraft P'de çalışır sadece. Zombi pigmenimizi koyalım. Bu yakan, bu yakıyor ama zombi pigmen de işe yaramadığı için yanmasına gerek yok. Ya hemen biz patlatalım bunu da. Zombi pigmen yanınca bir şey olmadığı için öyle. Bu her su içinde bırakıyor ortalığı. Hayır. Ha, bu elmadan yapılan. Arkadaşlar bu elmadan yapılıyor. Çok kötü bir kılıç ama niye tanıtmak istediğimi anlamışsınızdır herhalde. Gördüğünüz gibi en sonunda öldürdü. Hepsini tanıtayım. Bu lav koyuyor. Tabi lav bunda işe yaramadığı için biz onu patlatalım. Arkadaşlar lav ve su olan yerde patlatma işe yaramıyor. Az önce niye delik açmadı diye sorarsanız o yüzden. Hemen bunu koyalım. Bu da su koyuyor. Mesela su var şu anda. Ben onu gidip öldürürsem gördüğünüz gibi patlatmadı. Su olmayan bir yerde yapmamız lazım.
Hemen bunu koyalım. Bu da arkadaşlar tek atıyor. Ne olursa olsun tek atıyor da bu ne yapıyor? Evet, öldü. Ne olursa olsun tek vuruşta öldürüyor. Sonuncu şeyimiz. Arkadaşlar bunu dediğim gibi trollemekte kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınızı tek vuruşta öldürmek için bu modu indirebilirsiniz. Harika bir mod. Arkadaşlarınızla oynamak için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hemen diğer kılıçlarımıza geçelim. Son iki tane kılıcımız kaldı. Şu bir. Şu da iki. Koyalım. Arkadaşlar bu kılıç aslında öldürmüyor. Sadece nerede demir, nerede iron, mesela gördüğünüz gibi nerede neler bulabileceğini söylüyor. Burada iron varmış. Bir dakika, yürü git. Arkadaşlar hemen kılıcımızın ilkini test edelim. Bakın arkadaşlar. Bunun altında bir şey yok. Yok, yok. Yok, yok. Gördüğünüz gibi. Şurada bir şey tespit etti. Hemen kazalım. Hemen kazıyoruz. Burada ne tespit etmiş? Coal. Yani kömür. Kazıyoruz. Bir dakika. Kömür tespit etmiş. Kömürümüzü bulana kadar kazacağız. Gerçekten de oluyor. Ben Diamond'da denedim. Yani çoğu şeyi, çoğu madeni bununla buldum ben. Çok seviyorum bu arkadaşı. Gördüğünüz gibi kömürümüzü buldu. Daha diamond bulabilirsiniz bununla. Yani gezdire gezdire nerede ne olduğunu anlayacaksınız. Zaten yazıyor diamond kömür diye. Sonuncumuza geçelim artık. Sonuncu kılıcımız. Sonuncu kılıcımız arkadaşlar havaya fırlatıyor ve yere düşmesini izliyorsunuz. Yere düşerek ölüyor. Arkadaşınızı trollemek için harika bir kılıç ve harika bir şey. Bence ben bu kılıca yani çok beğendim. Gördüğünüz gibi havaya fırlattı. Oba düşürdü. Fırlatmıyor çünkü neden fırlatmıyor ha? Ben yaratmışım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu mod videosundan da bu kadar. Bu modu yapmak için indirebileceğiniz şeyi ben size şimdi söyleyeyim. Şu Mods for Minecraft ve şu anda oynattığım ikinci modumuz için gerekli. Daha başka modlar istiyorsanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.